Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber sizinle bir hayal gezisine çıkacağız. Nasıl mı? İşte bunun için ne diyoruz? Her şey hayal etmekle başlar. Şimdi gelin hep beraber hayal gücümüzü bir lastik gibi uzatalım ve onu çalıştıralım. Hazır mısınız? Öyleyse başlıyoruz. Şimdi sizinle gelin hep beraber hayal etmeye başlayalım. Ah, hemen gözlerim kapandı. Peki hayal etmeme bir tek benim gözlerim mi yardımcı oluyor? Hayır, aslında tam beş tane duyu organımız var. Bizim hayal gücümüzü kuvvetlendiren organlar bunlar. Şimdi bunların hepsini birden kullanarak hayal gezintisine çıkmaya başlayacağız. Ve tam burada yaratıcılığımızı da kullanacağız, hayal gücümüzü de daha çok genişleteceğiz. Tahmin edin bakalım nereye gidiyoruz? Hmm, benim en çok sevdiğim bir yer var. Bakalım bunu bulabilecek misiniz? Mesela... Peki ya bu? Peki bu? Peki bu? Tahmin edebildiniz mi? Hadi hep beraber gezintiye çıkıyoruz. Şimdi herkes kendi deniz kenarına gelsin bakalım. Herkesin denizi çok farklı olabilir. Şimdi yine biz birinci duyu organımızdan faydalanalım ve gözlerimizi kapatalım. Acaba nasıl bir denizdesiniz? Bunu düşünün. Deniziniz ne renk? Dalgalı mı yoksa durgun mu? Yoksa pırıl pırıl mı? Önce bunu düşünelim. Ve sonra ah, ses geliyor. İkinci duyu organımız kulak. Bakalım denizimiz nasıl ses çıkartıyor? Herkes bunu düşünsün. Ve sonra bir koku alıyorum. Deniz kokusu. Sizce deniz nasıl kokar? Hatırlayabildiniz mi? İsterseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz tekrardan ve o denizin kokusunu hayal edebilirsiniz. Ah, tam deniz havası. Şimdi gelin hep beraber birazcık daha denize yaklaşmaya başlayalım. Deniz, aha, denize ayağımızı sokmaya ne dersiniz? Hadi ayağımızı sokalım şimdi denize. Uuu, benim denizim biraz soğuk. Peki sizinki nasıl? Hmm, ılık mı? Bunu siz bulacaksınız çünkü bu sizin deniziniz. Hadi birazcık suya girip ısınmaya başlayalım. Ben biraz üşüdüğüm için yavaş giriyorum. Ah, evet, biraz ısınmaya başladı deniz. Ne dersiniz? Biraz yüzelim mi? Yüzmeyi biliyor musunuz? Ben çok güzel kulaç atıyorum mesela. Biraz yüzerken ağzıma su kaçtı. Denizin nasıl bir tadı olabilir acaba? Hmm, evet, herkes için farklı olabilir bu. Bazı yerler çok tuzlu, bazıları az tuzlu olabiliyor. Nasıl? Denizin kokusu, denizi görmek nasıl hissettirdi size? Şimdi gelin isterseniz bir araştırma yapalım. Sizce denizin içinde bir tek biz mi varız? Tek canlı biz miyiz?
Duyamadım. Evet, aslında başka canlılar da var. Peki gelin hep beraber birazcık denize dip dalalım ve altındaki canlıları araştırmaya başlayalım. Ah, bir dakika, denize dip dalmadan önce bir şunu düşünelim. Denizin içinde neler var? Hayvanlar, bitkiler, denizin içinde koskoca bir dünya var. Peki bunu inceleyen bilim insanları var mı acaba? Elbette. Denizin içindeki canlıları araştıran bilim insanlarına deniz biyologları diyoruz. Biz de şimdi hep beraber tıpkı deniz biyologları gibi denizin içine dalacağız ve içindeki canlıları bulacağız. Hatta yeni bir tür keşfetmeye çalışacağız. Bunun için de hep beraber resim malzemelerimizi hazırlayacağız ve hayalimizde kurduğumuz yeni tür hayvanları ve bitkilerin resimlerini yapacağız. Hazır mısınız? Şimdi herkes resim kağıtlarını ve boya kalemlerini hazırlasın. Hepimiz hayal gücümüzü çalıştırarak yeni keşifler yapacağız. Şimdi öncelikle böyle mavi kalemimi aldım. Çünkü ben mavi olsun istedim ama siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Kağıdın üstüne böyle kocaman bir deniz çizdim. Şimdi bunun içine bir sürü şey yapabilirim. Hadi başlayalım. İşte benim resmim hazır. İşte ben resmimi tamamladım. Yeni türler keşfettim. Hayvanlar resmi çizdim, bitkiler çizdim. Bir sürü şey yaptım. Peki bunu nasıl yaptım? Kendi hayal gücümü kullanarak. Hayal gücümüzü nasıl kullandık? Tam beş tane duyu organımızı kullandık. Gözlerimiz, kulaklarımız, burnumuz, tat almamız ve dokunma. Bunların hepsini kullanarak istediğim yere gittim ve bir gezintiye çıktım. Bunu siz de istediğiniz her zaman yapabilirsiniz. Hatta sonrasında da hayal gücünüzü daha çok geliştirerek bunları resim yapabilirsiniz. Sizinle çalışmak benim için harikaydı. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.